Merhaba yavrular. Ee, bu dersimizde su dalgalarının ikinci dersi olmuş olacak. İlk derste böyle genel bir bilgilendirme yapmıştık. Şimdi asıl kılçık olan yerlerini yapmış olacağız. İşte yansımadır, e, ortam değiştirmedir falan. Şimdi birincisinden başlayalım. İlk önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ta ortaokuldan bilgilerinizden hatırladığınız bir hatırlatma. Bir düzlem ayna varsa düzlem aynaya gelen ışık ne yapacak? Diyorsun ki aynanın bir normali vardı, hatırlayın bu bilgiyi. Normal neydi? Düzlem aynaya çizilen dik doğruydu. Bu aynanın normaliydi. Şimdi gelen ışın, bunun adı gelen ışındı. Gelen ışının normalle yaptığı açıya gelme açısı. Sonra aynı açıyla bu aynı ışını yansıtıyorduk. Buna da yansıyan ışın diyorduk. Yansıyan ışının normalle yaptığı açıda yansıma açısı diyorduk. Ve gelme açısı ve yansıma açısı ne oluyordu birbirine? Muhakkak eşit olmuş oluyordu. Yüzey normalinde yüzey dik çizdiğimizi söylemiştik. Bu kurallar bize lazım olacak şimdi. Bunu burada unutmuyoruz. Şimdi bakalım. Su dalgalarında yansıma nasıl olacak? Aynı optikte olduğu gibi, yani ortaokulda öğrendiğiniz bilgi gibi çocuklar. Hiçbir farkı yok. Sadece küçük detaylar var. Bunları bilmeniz gerekiyor. Şu. Şimdi bizim iki türlü yapabilirim. Bir, ilerleme doğrultusunun, şunun ilerleme doğrultusu olduğunu söylemiştik geçen dersimizde. İlerleme doğrultusunu ışık gibi düşünürsem aynı optikte kullandığım kurallar gibi gelirim. Derim ki çocuklar, gelen ışık bu. Bak ilerleme doğrultusuna bakıyorum ama. Normalimi çizerim. Aynaya çizdiğim dik doğru. Gelme açısını belirlerim. Aynı açıyla yansıtırım. Tamam mı? Şimdi bu ilerleme doğrultusu ama bu dalga değil. Sakın burada hata yapmıyoruz. Dalga nedir? İlerleme doğrultusuna çizdiğiniz dik doğrudur. İşte bu. Dalganız bu olmuş oldu. Tamam mı? Dalgalar böyle gidiyor. İsterseniz böyle çizin. İsterseniz şunu yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Burası doksan derece. Şurası ne diyeyim şuraya? Alfa diyeyim mesela. Alfa ile i'nin toplamı toplam doksan sa, şurası doksan sa, burası alfa ise buraya da kaldı i. Çünkü bakın ikisinin toplamı burada toplam doksan ya. Şurada da bununla bunun toplamı doksan olmalı. O halde burası i. Şimdi diyorum ki o zaman da eğer siz ilerleme doğrultusunu ışık gibi düşünürseniz normali çizersin, gelme açısını bulursun. Yok hocam ben dalgayla işim var benim. Ben e, ilerleme doğrultusuyla uğraşamam diyorsan o zaman dalganın yüzeyle yaptığı açı gelme açısıdır. Yansıyanın da yüzeyle yaptığı açı yansıma açısıdır. Ha, bu ikisini niye söyledim? Bazı sorularda bu avantaj olacak, bazı sorularda bu avantaj olacak. Onu soruyu çözerken fark edeceğiz zaten. Biz soru çözdükçe, pratik yaptıkça o ayrım yapabileceğiz. İsterseniz şöyle de çözebilirsiniz. Dersiniz ki hocam ben görüntü almayı çok iyi biliyorum, simetri almayı. Hemen şunun simetrisini alırım. Bak şurası iyiyse burası da iyi. Simetrisini alıyorum. Hemen bunun, bakın şunları da simetrisini alıyorum.
İlerlemesini çizdim. İşte bunun doğrultusunu uzatırsanız yansıyan kısmı da bu olmuş olacak. Tamam mı? Şimdi geldik buraya. Şu önemli sadece. Bakın ilerleme doğrultusu için normal çiziyorum. Ay, e, yansıyan hmm, dalga için normal çizmiyorum. Yüzeyle yaptığı açıya bakıyorum. Bu açı çünkü bu açıya eşittir. Bunu unutmuyoruz. Şimdi gelelim buna. Bu çok zaten önünüze gelecek bir şey değil. Bu çok basit. İşte geliyor dalga bu yüzeye çarpınca çarpan geri dönüyor. Ya bunu ne yapıyorsun? Diyorsun ki kaynağın görüntüsünü alırım. Bak görüntüsünü aldım. Simetrisini aldım. Simetrisinde aynı özellikteki dalgaları çiziyorum. Şöyle aynı özellikteki. Sonra gerisini yansıtmış oluyorum. Yani aslında şunlar yok. Yansıyanlar bu şekilde olmuş oluyor. Tamam mı? Şimdi bunu geçelim. Gelelim buraya. Burada ne diyor? Bir tane soru var. İki tane engel koymuşuz. Bir tane dalga geliyor, çarpacak ve yansıyacak. Bunları istiyorum. Bakın ben bu soru için yüzeyle yapılan açı biraz karıştırabilir ortalığı. Direkt ilerleme doğrultusunda şuna ışık muamelesi yapıp sorumu yapacağım. Bakın ışık gibi düşünüyorum. Geldi. Diyorum ki hemen normalini çizmem lazım. Işık gibi düşündüğüm için normalimi çizdim. Burası elli derece ise burası da elli derece olacak. Çünkü doksan derece, şurası kırk ise buraya kaldı elli. Ne yaptık? Yansıttık. Bunu da yansıttık. Gelme açısı yansıma açısına eşitti ya. Burası da elli derece. Bunu da çizdim. Hemen buradaki normalimi de çiziyorum. Hemen buradaki normali de çiziyorum. Çizdim. Burası doksan derece. Tabii benim şu bilgiyi vermemse daha güzel olurdu. Şöyle doksan yapalım. Şimdi burası elli. Burası kırk ise şurası doksan derece olduğuna göre bak burası kırk. Buraya da kaldı elli. O zaman burası yine oldu kırk derece. Şimdi gelen bu kırk derece normalle kırk derece yapmışsa şöyle bir yansıtıyorum bunu. Yansıyan da kırk derece yapacak normalle. Çizdim. Şimdi ne yapıyorum? Hemen diyorum ki bakın bizim bu dalga değil, bu sadece dalganın ilerleme doğrultusu. Dalga buna çizilen diktir. İşte dalganız bu. İlerleme doğrultusu da bu. Bu dalga böyle gidiyor. Kaç tane varsa burada. Kaç tane varsa hepsi bu yönde ilerlemiş oluyor. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Dalga gibi düş- ilerleme doğrultusunu düşünüyorsak eğer normal çiziyoruz. Dalgamızı düşünürsek normal çizmiyoruz. Tamam? Şimdi buna başlıyorum. Bir tane daha soru yaptık buraya. Mesela burada da M noktası engele ulaştığı andaki şeklini çizin diyor. Şimdi ne yapıyorum? Diyorum ki M noktasını engele ulaştırdığımız şurası otuz derece ya. Şöyle yapalım. M'yi şöyle şunu aynen engeli buraya taşıyayım ya da daha kolay olacak. Bakın şimdi. Ben genelde böyle yapıyorum aslında. Engeli çiziyorum. Diyorum ki engeli çizeyim. Bunu buraya taşımaktansa engel paralel bir şekilde buraya taşımak daha kolay. Bakın engeli çizdim. Burası otuz derece ise şurası da otuz derece zaten. Bunu da çizdim. Şimdi bakın olayımız şu. Şu kısım Engeli geçti. Yani böyle bu dalga geliyordu ya, geldi geldi geldi. M buraya geldiğinde şu kısım çoktan çarpıp geri döndü. Yani siz şu kısmı yansıtacaksınız. Yansıtma olayı da şurası otuz derece ise burası da otuz derece. Biraz önce söylemiştim, simetri almadır. Şunun simetrisini alıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın burası otuz derece ise burası da otuz derece. L noktası bu. Ve böyle giden okun da simetrisini alırsanız böyle gidiyor. Bu kısım henüz engele ulaşmadı. Şöyle geliyordu, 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 geliyordu. Şu kısım M'ye ulaşıncaya kadar bu taraf, şu kısım engele çarpıp geri döndü. Bu kısım henüz engele doğru ilerliyor. Daha gitmedi. Yani son durumda şıklarda şöyle bir şey göreceksiniz muhtemelen. K, M, L. K, M arası henüz engel ilerlerken diğeri geri yansıyor. Şurası da otuz derece, burası da otuz derece. Şıklarda göreceğiniz kısım bu olmuş olacak. Evet. Devam edelim. Şimdi buna bakalım. Bir de küresel engeller var. Küresel engellerde olayımız şu. Çocuklar, bazı öğretmenler önce optiği anlatıyor. Biz de bazen öyle yapıyoruz. Duruma göre değişiyor. Eğer optik anlatılırsa bu kısım zaten hani küresel aynaları gördüğünüz için çok rahat özel ışınlardan çıkarabilirsiniz. Yok diyelim ki hiç optik daha bilmiyorsunuz. Optik bilmeden dinleyen arkadaşlarımız için bu kısmı onlar için anlatacağım. Optik bilenler için bu sayfayı direkt atlayabilirsiniz. Siz zaten odak noktası ne, merkez ne hepsini biliyorsunuz. Bu konuya hakimsiniz. Şimdi olayımız şu. Bir tane şöyle bir küre olduğunu düşünün. Bu kürenin normal geometride öğrendiğiniz merkezi bizim için de merkezdir. Şu uzaklıklar yarıçap bizim için de yarıçaptır. Ee, diyorsun ki tam bu merkezden geçen doğruya asal eksen diyoruz. Bunun adı asal eksen. Tamam mı? Asal eksen. Şu merkezden geçen doğruya. Asal eksenle bu kürenin kesiştiği noktanın adı tepe noktası. T'nin adı tepe noktası. Tamam mı? Şimdi çocuklar M'nin adı yine merkez. Aynı. Aynanın merkezi. Burada da merkez. Şöyle merkez yazalım. Şimdi olay şu. Bu tepe noktasıyla merkez, şu kısmı aldım ben bu tarafa getirdim bak. Şu kısmı. Bu kısmı aldım. Şu merkezle tepe noktasının tam ortasına biz odak noktası diyoruz. Tamam mı? Burası odak noktası. Aynı şekilde burası da odak noktası. Yani şu kısım bizim için çukur engel. Mesela bu tarafa almış olsaydım diyecektim ki burası şu taraftan dalgayı yollarsan bu çukur engel olmuş olacak. Bizim elemanı aldık bu taraftan. Gerçi bunu işte fark etmez. Şu taraftan dalgayı yollarsan da tümsek engel olmuş olacak. Yani dalga çukur kısımdan gelirse çukur engel, bombik kısımdan gelirse tümsek engel olmuş olacak adı. Yine burası da odak noktası olmuş olacak. Şu önemli. Bu odak noktası tam merkezle tepe noktasının ortasındadır. Tam ortasındadır. Dolayısıyla bu yarıçap uzaklığının yarısı burada, yarısı buradadır. İşte biz bu yarıçap uzaklığının yarısına da ne diyoruz biliyor musunuz? Odak uzaklığı diyoruz.
Bunlar önemli. Bunun adı odak uzaklığı. Tamam mı? Küresel engel, yani bir kürenin aldığım bir parçasına küresel engel diyoruz. Kürenin komple merkezi bu engelin de merkezi olmuş oluyor. Bunu çizdiğimiz çizginin adına asal eksen diyoruz. Asal eksenle engelin ortası tepe noktası, merkezle tepe noktasının tam ortasına da odak noktası diyoruz. Şimdi buradaki olayımız şu. Eğer birkaç tane özel ışın var zaten, çok yok, kitaplarda çok yok, bu çok da önemli bir şey değil aslında. Hemen bakın şimdi. Mesela hani ilerleme doğrultusunu düşünüyorduk ya. Şimdi ilerleme doğrultusunu yolladığınızda engele, bu engel, bu ilerleme doğrultusu asal eksene paralel gelirse bu paralel gelenler muhakkak odaktan geçecek. Aynı şekilde buradan yolladıklarımda ne yapacak? Odaktan geçecek. Şimdi dalganın ilerleme doğrultusunu engelden yansıttıktan sonra bu yansıyanlar arasına dalgaları çiziyorsunuz. İşte bunlar yansıyanlar oluyor. Bunlar önce odakta toplanıyor, sonra tekrar odaktan dağılıyor. Tamam? Doğrusal dalgalar bir anda daireselleşti. Şimdi buraya bakalım. Odaktan çıktı. Bunlar da odaktan çıkıp yayılıyor böyle. Odaktan çıkanlar ne yapacak? Bunun tam tersi. Doğrusallaşacak. Odaktan gelecek olanlar doğrusallaşacak. İşte bu yansıyanlar arasında siz ne yapıyorsunuz? Dalgalarınızı çiziyorsunuz. Odaktan çıkan dairesel dalgalar bir anda doğrusal dalga olmuş oldu. Eğer tümsek taraftan gelirse, bombik taraftan gelirse de olayımız şu. Ne yapıyorsun? Paralel yolluyorum asal eksene. Yine odaktan geçecek şekilde yansıtıyorum. Bu tarafa geçemediği için yansıyor. Geliyor. Bu tarafa geçemiyorum. O yüzden uzantısı buradan geçecek şekilde yansıtıyorum. Ne yaptık? Yine yansıyanların arasına dalgalarımızı çiziyoruz. Olayımız bu. İşte bunlar bizim yansıyan dalgalarımız olmuş oldu. Bu tarafta dalga yok. Engel olduğu için bu tarafa bir şey geçmedi. Benzer şekilde de yine herhangi bir yerden, nerede olduğunu bilmiyorum, özel bir yer değil. Yolladığım ışıklar ne yapacak? Tümsek engelde nereden yollarsanız yollayın çocuklar, asal eksen üzerinden yolladığınız bütün hepsi ne yapacak? Tepe noktası ile odak noktası arasından çıkacak şu şekilde. Tepe noktası ile odak noktası arasından çıkacak. E bu çıkanların arasına ne yapıyorsun? Yansıyanları yerleştiriyorsun. Olayımız bu. Tamam mı? Olayımız bu. Evet. Bak bunların farkı burada odaktan geliyor. Paralel geldiği zaman bu herhangi bir yerden gelince odakla tepe noktası arasından dağılıyor. Aynı yerden değil, ona dikkat edin. Şimdi burada yine iki tane var. Mesela çukur engelde şöyle bir güzellik var. E, merkez, hani odak merkez vardı ya. Merkezden yolladıklarınız tekrar merkezden gelir. Merkezden yolladıklarınız tekrar merkezden gelir. Dolayısıyla bunlar tekrar ne yapıyor? Merkezde toplanmış oluyor. Şimdi mesela burada ne yapmışım?
Dedim ki merkezle odağın tam ortasına bir tane doğrusal engel koyalım. Ne yapmıştık? Hatırlayın doğrusal engeli. Ee, ne? Doğrusal engelden dairesel dalganın yansıması. Ay konuşamadım. Bir saniye onu bir göstereyim. Bir sayfasını bulayım onun. Biraz önce anlatmıştık onu. Nerede anlatmıştık? Ee, şurada göstermiştim. Heh. Ne yapmıştık? Doğrusal engelden kaynağın görüntüsünü alıp sanki ondan çıkıyormuş gibi yapmıştık. Şimdi onu yapıyorum bakın. Kaynağın görüntüsü şu uzaklıklar eşitse simetrisini alıyorum. Buradan çıkıyormuş gibi, şuradan çıkıyormuş gibi şöyle dağıtıyorum. Buradan çıkıyor sanki. Sanki buradan çıkıyormuş gibi dağıtıyorum. E şimdi ne yaptı? Çukur engelde de merkezden geliyormuş gibi oldu. Şunun aynısı oldu. Merkezden geliyormuş gibi olan kendi üzerinden geri döneceği için diyorsun ki böyle gelen tekrar böyle geri döner. Son, son şıkta artık diyorsun ki şıklarda şöyle bir şey görürsünüz muhtemelen. Merkez, engel bu. Şöyle tekrar merkezde toplanmaya çalışan dalgalar olarak göreceksiniz. Tamam mı? Olayımız bu. Gelelim kırılmaya. Kırılma dediğimiz şey ortam değiştirmekten bahsediyoruz. Ee, hemen bakıyorum. Şimdi burada eğer sizin sığ ortamda oluşturduğunuz dalgalar dik geliyorsa, iki ortamı ayıran çizgiye dik geliyorsa hiçbir şey değişmez. Dimdik yoluna devam eder. Kural bu. Bunlar yine dimdik böyle gidecek. Sadece diyeceksin ki hocam sığ ortamdaki dalga boyu küçüktü. Bu bilgiyi geçen derste söyledik. Derin ortamdaki dalga boyu büyüktür. Bunların arasını açacağım. Anlaştık mı? Bakın buradaki dalga boyu daha büyük. Buradaki küçük, buradaki büyük. Çünkü sığ ortamdan derin ortama geçtim. Ama dik geldiğim için dümdüz yoluma devam ettim. Hiçbir şey değişmedi. Tamam mı? Dik gelmeseydi ne olurdu? Bakalım. Olayımız şu. Şöyle yapıyorsun. Diyorsun ki öğretmenim. Şöyle hatta bir tane bütün, bütün bir dalga şöyle göstereyim. Şimdi bu böyle geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Şu kısım derin ortama geçtiği anda bak derin ortama geçen hızlı ilerlemeye başlıyor. Diyorsun ki bizim dalgamız şunlar şöyle, hatta ben bunu sınıfta öğrencilerle yapıyorum daha kolay oluyor da nasıl burada nasıl göstereyim şimdi şöyle göstereyim, noktalar gibi göstereyim. Şöyle üzerine noktalar koyayım. Her biri başka bir öğrenci olmuş olsun. Bu böyle ilerliyor. Şuraya kadar geldi bu. Tamam mı? Buraya kadar geldiğinde hiç problem yok. Hala herkes sığ beraber hareket ediyor. Şu kısım diğer ortama geçtiğinde şu noktalar kalan arkadaşlarınız hala burada. Bunlarda bir problem yok. Paralellik bozulmadı. Ama şu kısımdakiler bu tarafa geçtiğinde artık derin ortamda daha hızlı ilerler. Önde. Mesela bu kısım diğer ortama geçtiğinde buradakiler de daha hızlı ilerliyor. Önde. Dolayısıyla siz tamamen bunu bu tarafa geçirdiğinizde artık ne yapmış oldu? Dalganız böyle gelirken hop böyle kırılmış oldu. Anlaştık mı? Olayımız bu. Yani bu tarafa geçenler hızlandığı için ne yapıyor? Şöyle gelen dalga bu tarafa gelen hızlandığı için yamulmuş oluyor. Anlaştık mı? Yine diyorum ki dalganın İlerleme doğrultusuna bakıyorsak eğer yüzeyden hemen bir normal çiziyoruz. Bakın normal bu. Dalganın ilerlemesine bakıyorsan eğer normal bu. Gelme açısı bu olacak. Yansıyan normalle yaptığı açı R diyoruz, kırılma açısı olacak. Eğer dalgaya bakıyorsan dalganın yüzeyle yaptığı açı gelme açısı, kırılanın yüzeyle yaptığı açı gelme açısı. Tamam mı? İlerleme doğrultusu için normal çiziyorum. Normalle yapılan açı, ilerleme doğrultusunun normalle yaptığı açı. Yok ben ilerleme doğrultusuna bakmayacağım diyorsan dalganın yüzeyle yaptığı açı, dalganın yüzeyle yaptığı açı diyoruz. Evet. Şimdi mesela buraya bakalım. Ama ben çizmişim zaten burada parça parça. Niye orada bir daha karalamışım ki orayı? Yani şu kısmı şöyle göstermişim işte. Normalde bu dümdüz gitse ne yapıyordu? Böyle gidecekti. Şu kısım böyle olacaktı. Ama derin ortama gelen hızlandı. Dolayısıyla en son bu şekilde gelen dalga böyle gitmiş oldu. Son raddede böyle olmuş oldu. Yine şurada gösterirsek bakın dalganın yüzeyle yaptığı açı, dalganın yüzeyle yaptığı açı, gelme açısı ve kırılma açısı olmuş oldu. Tamam. Şimdi mesela şuna bakalım. Diyor ki dalga leğeninin üstten görünümü verilmiştir. Hızların, şu derinlikler bilinmiyor diyor. Hangileri doğrudur diyor. Bu H derinlik e, sembolü çocuklar. Derinliği gösteriyorum yani. H demek yükseklik, yani derinlik anlamında söylüyorum. Şimdi bakın gelen dalga dik gelmiş. E, dik gelen kırılmaz ki. E, kırılmadığı için, yani ilerleme şekli değişmediği için dalga boylarını bir tanecik dalga tepesi vermiş bana. Hani bunlar birbirine yaklaştı mı dalga boyuna bakıp da kıyaslayayım diyeceğim de bir tane dalga tepesi var. Böyle peş peşe birkaç tane çizmemişim. Dik geldiği için kıyaslama da yapamıyorum. Hepsi bütün arkadaşlar aynı anda diğer ortama geçti. E ben nasıl L ortamıyla M ortamı arasında kıyaslama yapabilirim? Hangisinin daha derin olduğunu nereden bilebilirim? L ortamı ile M ortamı arasında kıyaslama yapamaz çocuklar, bilmiyoruz. Buraya bakın. Yine şu üç arkadaşı çizelim şöyle. üç dört tane arkadaşı. Şu kısma getiriyorum bakın. Dümdüz gitseydi böyle gidecekti. Fakat ne yapmış? Buradaki arkadaşlar bu tarafa geçen hızlanmış. O yüzden bu şekle gelmiş. Diyorsun ki o zaman K ortamı L ortamından derinmiş ki hızlanmış. K ortamı L ortamından derinmiş. Bunu da bulduk. Şimdi sonra maddeye bakalım. E şimdi ben M'yi L ile kıyaslayamıyorsam M'yi K ile nasıl kıyaslayayım çocuklar? Kıyaslayamam ki. Tamam. Geldik son soruya. Yine bir dalga var. K ortamında bir dalga oluşturmuşum. Bakın K ortamında oluşturan buymuş demek ki. Burada oluşturmuşum. Geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş. Gelenler bu tarafa geçenler kırılmış. Şimdi K ortamındaki ilk dalga buydu. Böyleydi. Bu böyle minnoş minnoş gidiyordu kendi kendine. İşte bu bunun devamı. Ama bu tarafa gelen eleman Ne yapmış? Böyle gidememiş. Geride kalmış. Geride kalmak ne demek çocuklar? Burada yavaşlamış. Yavaşlamış. Buradaki hızlıymış demek ki. E, yavaş olan yer nedir? Sığdır. Hızlı olan yer nedir? Derindir. Bunu detayları unutmayacağız. Hemen yorumlayalım artık. Gerisi çok kolay. Frekansta bunu alakası yok. Geçtik. Dalga boyu azalır. E, sığ ortamdaki dalga boyunun küçük olduğunu söylemiştik zaten. Hız azalır. E, yavaş olduğunu zaten söylemiştik. Bunu da bulmuş olduk. Yine bir dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.